Asırlardır süregelen psikolojik araştırmaların fizyolojik çalışmalara göre çok daha komplike olduğu bilinen bir gerçektir. Bu durumun temelini irdelediğimizde ise karşımıza duygu ve düşünce gibi benzer kavramlar çıkar. İnsan beyni her ne kadar somut gibi görünse de aslında bir o kadar soyut ve elle tutulamaz yanları vardır. Duygu ve düşünce kavramları ise koskoca zihin ile kıyaslandığında kumsaldaki çakıl taşları gibidir. Peki ya bu iki kavram neden bu kadar önemli? Normalde canlıların yaşam prensibi hayatta kalma ve neslin devamı yani üreme üzerine kuruludur. Ancak insanda durum çok daha farklıdır. Bunun sebebi gerek toplumsal yaşam gerekse sorgulama bilincidir. İşte tüm sıkıntı bu noktada başlar ve bu sıkıntıların temelinde stres kavramı yer alır. Stres dediğimiz şeyin asıl amacı canlılarda bir güvenlik mekanizması oluşturmaktır. Ancak ne yazık ki insanda bir güvenlik mekanizmasından ziyade günlük hayatı zehir eden ve her an yanımızda var olan bir kavram olarak çıkagelmekte. Çünkü günümüz insanının beslenme ve hayatta kalma gibi kaygıları yok denecek kadar azdır. Ve bu kaygıların yerini toplumsal ve bireysel sıkıntılar almıştır. Nedir bu sıkıntılar? İnsan bulunduğu çevre sebebiyle kendini topluma kabul ettirmek, toplumda bir yer edinmek ister. Bunu bazen sosyal statüyle yani makam, mevki gibi kavramlarla, bazen de yeni bir kimlik arayışı ile gerçekleştirir. Elbette bu bahsettiklerimin tam zıttı yönde topluma baş kaldırarak da gerçekleştirmeye çalışabilir. Ancak her iki durumda da beklenti karşılanmayınca derin mutsuzluk hali kaçınılmazdır. Tam bu sırada karşımıza sorgulama kavramı çıkar. Neden yaşıyoruz? Niçin varız? Hayatın amacı ne? İşte bütün bu sorular cevapsız kaldığında kapana kısılıyor, içine girdiğimiz kısır döngüden çıkamıyoruz. Çünkü insan yaşamı nedensellik üzerine kuruludur ve zihnimizde cevapsız bıraktığımız her soru ruhumuza vurulan bir kelepçedir. Konuyu toparlayacak olursak eğer şunu belirtmek isterim ki dünyaya niçin geldiğimizi ben de bilmiyorum. Ancak şöyle bir gerçek var ki mutsuzluk üzerine korkuyla yaklaşılması gereken bir kavram değildir. Çünkü yalnızca mutsuz olduğumuzda kendimize ve vicdanımızla yüzleşebiliyor, temel yaşam gayemizi ortaya çıkarabiliyoruz. Bazen mutsuz olmak da güzeldir.